Ee, bir de bakıyoruz ki hani hızlı tren gelmiyor diye bir koro bir anda yükselmeye başlıyor. Bütün şehirden. E şimdi stadyum neden yapılmıyor? E, duyuyoruz. Diyorum ki değerli arkadaşlar, biz Kahramanmaraş Spor'a biliyorsunuz bir ben bizzat bir forma satışı kampanyası yaptım. Orada bir şey gördüm. Bizim forma kampanyası yaptığımız Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde mi yaptı? Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi dolmadı. Ben de arkadaşlara dedim ki, bakın burada basın mensupları da burada altını çizerek söylüyorum. Dedim ki değerli arkadaşlar, biz Spor Yatırımları Genel Müdürü'yle beraber geldik. Burada yapacağımız stadyumun müjdesini de verdik. Ama dedim ne zaman ki siz on iki Şubat stadyumunu doldurursanız o zaman biz bu şehre bir stat yapacağız.